Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, Kenzül İrfan derslerimizin altıncısıyla beraberiz. Babu ma ca'e fil hacci vel umreti vel haceril esvedi başlıklı hac, umre ve Hacerül Esved hakkında gelen hadis-i şeriflerden Esad Erbil Hazretleri'nin seçmiş olduğu hadis-i şeriflerle bu birlikteliğimizi gerçekleştireceğiz inşallah. doksan üçüncü hadis-i şerifimiz şöyle. Huccu, hac yapınız. Fe innel hacce <clears throat> muhakkak ki hac yagsilu zunube, günahları yıkar, giderir. Kema yagsilul ma'ud derne, suyun kiri yıkayıp giderdiği gibi günahları yıkar ve giderir. Esad Erbil Hazretleri şöyle tercüme etmişler. Hac ediniz, zahirdeki kirleri su izale ettiği gibi günahları dahi haccı şerif imha eder. Böyle tercümesini yapmışlar. doksan dördüncü hadis-i şerifimiz şu şekilde. El haccu fi zamanillah. El hac kelimesi ismi fail. Hacı efendim fi zamanillah. Allahu Teala'nın güvencesi altındadır. Mukbilen giderken ve müdbiran ve dönerken. Hacı giderken ve dönerken Allahu Teala'nın güvencesi altındadır. Huccacu zevil ibtihac, yani hac sevincine erenler zehab ve iyaplarında, gidiş gelişlerinde Cenab-ı Allah'ın hıfz ve himayesindedir. Esad Erbil Hazretleri'nin tercümesi böyle. Meşhur hadis-i şerifimiz doksan beşinci hadis-i şerifimiz. Bakın Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace gibi kaynaklarda geçen meşhur hadis-i şerifimiz. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. El haccül mebruru leyse lehu cezaun illel cennetu. Mebrur bir hac, yani kabul olunmuş bir hac, leyse lehu cezaun, onun için hiçbir ceza yoktur. İllel cennetu, cennetten başka. Veya daha günümüz Türkçesine uygun bir tercüme, e, tercüme yapacak olursak, kabul olunmuş bir haccın cennetten başka bir karşılığı yoktur. Karşılığı ancak cennettir.
İhtilatı meharimden masun kalan, yani yasaklarından sakınılarak yapılan hac için cennetten başka bir ceza, karşılık yoktur. Evet, ceza Arapçada karşılık anlamına geliyor. Türkçemizde de biraz anlam kaymasına, farklılaşmasına uğrayarak kullanılıyor. Ceza sadece suçlara, efendim e, suçlulara e, ödettirilen e, karşılık olarak düşünülüyor ama e, ceza aslında her şeye karşılık demektir. doksan altıncı hadis-i şerifimiz El Hacerul Esvedu minel cenneti. Hacerul Esved cennettendir. Burası bir efendim e, müpteda haber cümlemiz. Şu kısım müpteda, minel cenneti haber. Hacerul Esved cennettendir. Ve kâne eşedde beyadan mines selci. Selç kar manasında malumunuz. E, o kardan daha beyaz. Bu eşed kelimesi ismi tafdil olduğu için beyazlığı daha şiddetli olan, kardan daha beyaz olan bir taş idi. Hatta sevvedethu hataya ehli şirki. Şirk ehlinin hataları onu, yani Hacerül Esved'i kararttı, siyahlaştırdı buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Esad Erbil Hazretleri Hacerül Esved cennetten gelmedir. Kardan beyaz olduğu halde ehli şirkin, yani müşriklerin günahından müteessiren, o günahtan etkilenerek siyahlanmıştır şeklinde tercüme etmişler. doksan yedinci hadis-i şerifimizde Efendimiz Aleyhisselam'ın kabirlerini ziyaretle alakalı bir müjde. Men hacce, bir kimse hac eder, fezara kabri, kabrimi ziyaret eder. Şu fe, fe'yi takibiye, kabrimi ziyaret eder. Ne zaman? Ba'de vefati, vefatımdan sonra bir kimse hac eder ve kabrimi ziyaret ederse, kâne, o kimse olur. Kemen zârani, beni ziyaret etmiş kimse gibi olur. Fi hayati, hayatta, hayatımda iken, ben yaşarken beni ziyaret etmiş kimse gibi olur. Bir kimse hac eder ve ba'dehu, yani arkasından kabrimi ziyaret eylerse hayatımda beni ziyaret etmiş gibi olur. Esad Erbil Hazretleri de böyle tercüme etmişler. El haccu minel cihadi, hac cihattandır, cihattır, hac cihattır. Yani zorluğuna katlanmak, yasaklarını yerine getirmek e, ve kişisel, toplumsal, efendim e, bütün ekonomik boyutlarıyla hac bir cihattır, bir gayretin, e, Cenab-ı Hakk'ın yolunda e, sabrın, tevekkülün, e, Cenab-ı Hakk'a sığınmanın, ona ulaşabilme gayretinin bir göstergesi olarak hac bir cihattır. Şer'i şerife muvafık, yani İslami esaslara uygun olan hac cihattan ma'duttur, cihattan sayılmıştır. Yani cihadın bir türü de hacdır.
Evet, umre ile ilgili doksan dokuzuncu hadis-i şerifimiz El umratu hiyel haccül esgaru. Müpteda kısmımız. Umre nedir? O haccı asgar, yani küçük hacdır. Umre haccı asgar, küçük hac demektir. Yüzüncü hadis-i şerifimiz Men hacce, bir kimse hac eder, velem yezurni, beni ziyaret etmezse, bu menin cevabı şur, e, şurada geldi. Fekat cefani, muhakkak ki o kimse bana eziyet etmiş olur, cefa vermiş olur. Bir kimse hac ettikten sonra beni ziyaret etmezse bana cefa etmiş olur şeklinde Esad Erbili Hazretleri tercüme etmişler. Evet, İmam Münavi'nin Kunuzul Hakayık'ında yer alan bu hadis-i şeriflerini. Değerli dostlar, bugünkü birlikteliğimizi bu hadis-i şeriflerle sona erdiriyoruz. Bir başka birlikteliğimizde inşallah buluşmak üzere hepinize Allah'a emanet ediyorum.